Güvenilir hizmeti seçen 100 binden fazla işletmenin tercihi QNB eSolutions'tan herkese merhaba. Ben Ecem. Bugünkü videomuzda sizlere vergi işlemlerinin dijital ortamdan yapılabilmesine imkan tanıyan İnternet Vergi Dairesi'nden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. İş dünyası dijitalleşmeye başladıkça devlet kurumları da hizmetlerini ve işlemlerini dijital ortama taşıdılar. Bunu yapanların başında Gelirler İdaresi Başkanlığı geliyor. Kurumun hizmete sunduğu İnternet Vergi Dairesi ile herhangi bir şubeye gitmeden vergi tabanlı işlemlerin yanı sıra harç ve benzeri ödemeleri kolayca yerine getirebilirsiniz. Platforma Dijital Vergi Dairesi ve E-Devlet üzerinden kayıt olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi de işletme sahiplerinin İnternet Vergi Dairesi üzerinden hangi işlemleri yapabileceklerine daha detaylı bakalım. İnternet Vergi Dairesi üzerinden gelir ve kurumlar vergisine dair beyannamelerinizi gönderebilir ve vergilerinizi ödeyebilirsiniz. Platform üzerinden e-fatura ve e-arşiv belgeleriyle ilgili sicil değişikliği, mükellefiyet iptali ve uygulama yöntemi değişikliği dilekçeleri verebilirsiniz. Yine platform üzerinden vergi levhası oluşturabilir, bu levhayı görüntüleyebilir ve e-belge olarak indirebilirsiniz. Vergi borcunuz varsa af başvurularınızı İnternet Vergi Dairesi üzerinden yapabilirsiniz. Af başvuruların yanı sıra geçmiş dönemlere ait vergi borçlarınızı yine bu platform üzerinden yapılandırarak ödeyebilirsiniz. İnternet Vergi Dairesi hakkında daha detaylı bilgilere ve bu konuda sıkça sorulan soruların cevaplarına ulaşmak için açıklama kutusuna bırakacağımız linke tıklayabilirsiniz. E-dönüşüm dünyasından haberdar olmak için web sitemizdeki diğer blog içeriklerimizi inceleyebilirsiniz. Siz de güvenilir hizmeti seçen 100 binden fazla işletme arasına katılın. QNB eSolutions'la e-dönüşün. QNB eSolutions'ın avantajlarla dolu dünyasına katılmak ve e-dönüşüm ürünleriyle işletmenizi dijitale taşımak için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.